Herkese merhaba. Farmasi kolimiz geldi. Şu standımız. Sponsorumun bana hediyesi. Şöyle şimdi birazdan beraber açacağız. Herkese tekrardan merhaba. Ee, bugün stand kolim geldi. Bu bana sponsorumun hediyesi. Sahada çalışmam için stand ve e, onun ekipmanları. Şimdi onu açacağız beraberce. Büyük bir koli. Şöyle. Bakalım neler çıkacak. Bolca testerın olduğu bir koli olacak bu. Şöyle yine her zamanki gibi pat patımız var en üstünde. Bu şekilde gayet korumalı geliyor. İçinde tekrar sanırım testerları koymuşlar. Şöyle bir minik koli alalım yana. Evet, şöyle bakıyorum. Bunu ben set olarak almıştım. Şu, şu ve bir ürün daha olacaktı. Evet, şurada. Şöyle deodorant. Şöyle arkadaşlar seksen beş liraya aldım ben. altmış T L üzerinde indirim vardı farmaside bu ay. E, parfüm, rolon ve deodorant seksen beş lira. Oysa ki sadece bir parfüm bile şu an yüz lirayı geçik bir fiyatta olacak. Bir tane de şöyle keratinli maske aldım. Şunlar, şu ve şu iki yüz T L'lik alışveriş edene ilk ay hediyesiydi. Geçen kolimde çıkmamıştı. Geçen videomu izlediyseniz eğer yeni başlangıç paketinin olduğu. Ee, onda çıkmamıştı. Buna koymuşlar. Şöyle iki yüz T L üzeri alışverişe hediye. Farmasinin hediyesi. Farmaside hediyeler bitmez arkadaşlar. Faturamız. Bunları yine ben sipariş etmiştim. Bayağı büyükmüş bu arada. iki yüz elli mil. Kestane. Şöyle iki kat etkili balsam. Biri de biberlisi. Bu biberlisi de e, selülitlerden kurtulmak isteyenler, kilo kaybı yaşamak isteyenler, diyette olanlar, spor yapanlar veya bacak ağrısı, eklem ağrısı gibi bacaklarında, eklemlerinde ağrılar olanlar bunu kullanabilirler. Çok etkisini görecekler. E, sporda kullanmak isteyen, kilo kaybı olsun isteyenler de bunu sürüp streç filme sarıyorsunuz ve ev işinizi dahi olsa o şekilde yaparsanız mükemmel bir sonuç alacaksınız. Ve Şöyle Mart ayı katalogları. Bir sürü bir sürü şöyle. Ve farmasi poşetlerimiz. Tabi standta ürün alanlara, katalog ve ürünler için farmasiye özel olsun istedim poşetler. Şöyle farmasi poşetlerimiz. Bunu şöyle kenara çekiyorum ve testerların olduğu küçük kolimize geçiyorum. Şu faturamızı da şöyle koyalım. Şunları da şöyle koyuyorum. Evet. Ürünü satmak için testerlar çok önemli. En azından deneme boyu olmuş oluyor. İnsanlara rahatça sunabiliyoruz. Aa, buradan evet, bilekliklerimiz. Şöyle farmasi bileklikleri. Yine farmasi anahtarlıkları, bir tanesini hemen anahtarlığıma takacağım. Farmasi olmak bir ayrıcalık. Yine şöyle telefon tutacakları ve tabii farmasi şapkamız, farmasi maskemiz. Evet, bolca tester demiştim. Şöyle fondöten testerları. Şöyle yine makyaj için baz mı acaba? Ben de tam bilemedim şimdi. Bakmam lazım. O da bir fondöten testeri olabilir. C C kremlerimiz, bol bol testerları, bilek notları, şöyle at kestanesi balzamı. Bu çok iyi olmuş. Bayağı bolca koymuşlar. Ve yine beyazlatıcı seriden şöyle testerlar. Evet. Bugünkü kolimiz de bu şekildeydi. Bol bol testerların olduğu şöyle blok notlar, hediyeler ve stand kurulumuna geçiyorum şimdi. Onu da videoya ekleyeceğim inşallah. Görüşmek üzere. Evet, şimdi farmasi standımızı açıyoruz. Şöyle bir koli de geldi.
Evet. Şöyle poşetli bir şekilde şurayı da açayım. Bu karton bir stand arkadaşlar. Tanıtım amaçlı. Daha çok üye yapımında kullanmak için, farmasiyi tanıtmak için. Çantası da çıkıyor içinden. Diyorum. Şöyle bir çantası mevcut taşımak için. Makası bırakalım. Evet, içi şöyle bir şeyler var. Şöyle gösteriyorum. Evet, çok hoş. Şu da şöyle üstüne olacak. Bu şekilde kurulmuş hali olacak arkadaşlar. Budur. Evet, hayırlı, bol bereketli tanıtımlarımız ve satışlarımız olsun inşallah. Sponsorum Yasemin Hanım'a da çok teşekkür ediyorum hediyesinden dolayı. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.